Herkese selam. Yine odamdayız. Uzun süredir video gelmiyor ve uzun zaman sonraki ilk videomuz odamı topluyorum artı ders çalışacağım. Çünkü sınav haftası geliyor. Ve aşırı dağınık bir çalışma masam var. Şöyle göstereceğim. Yani dağınık. Ve bunu toplamamız gerekiyor. Çünkü gerçekten ders çalışacak bir alan kalmadı. Sadece test kitabım sığıyor ve daha fazlasını yapamıyorum. Çok sinir bozucu. <clears throat> Yağmur sesi açtım. Çok başım ağrıyor. Birazcık sakinleşmem lazım. Ve hemen masayı toplayacağız. Zaten bugün matematik ve edebiyat sınavını halletmem lazım. Burada ajandama biraz not aldım. Onları halledeceğiz. Dediğim gibi başımın ağrısının geçmesi lazım. Onun için sonra belki birazcık bir şeyler izleriz. Bilmiyorum, belki de yatıp uyurum. Ondan sonra ders çalışmaya devam edeceğim. Beklemede kalın. Ben şimdi tekrar geri direkt böyle lambur lumbur ders çalışmaya dönmektense, çünkü başım gerçekten çok kötü ağrıyor. Videonun enerjisini falan da düşürdü şu an. Baş ağrım gerçekten çok kötü çünkü. Üniversite gezisi, üniversite gezisi değil. Daha doğrusu üniversiteler bizim ayağımıza <laughs> gelmişti. Bir fuar gibi bir şey vardı ve orada aldığım bez çantayı şimdi şu kısmı kapatmak için boyayacağım. Boyalarımı getireyim, fırçalarımı getireyim. Ondan sonra bir parça karton bulayım. Malzemelerimi hazırlayıp geliyorum. Evet, geldim. <clears throat> Şimdi Şöyle bir kartonu çantanın içine koyuyorum. Ki bez bir çanta olduğu için öbür tarafa yaptığım boya geçmesin. Bunu boyayacağım kısma kadar indiriyorum. Ve işte çalışacağım kısım burada. 3 tane şu arkadaki tabloyu yaparken kullandığım fırçam var. En kalın, orta ve en ince. Ve emektar, benimle yıllardır yolculuk eden emektar paletim. Bunları kullanacağız. Poşeti de attım oraya. Ama önce Pinterest'ten benim bir görsel bulmam lazım kendime. Bez çanta yazalım bakalım. Tasarım mı diyelim hatta. Şu an en iyisini bulmaya <laughs> çalışıyorum. Sanırım buldum. You are doing great. Bunu onu yapacağım. Bu tarafına, bir tarafına onu yapacağım. Bunu yapacağım yani. Bir tarafına da başka bir model yapalım. Çift şey olsun. Şimdi benim bunu şey yapmam lazım. Kapatmam lazım tabii. İstediğim şey de öyle değil. Benim onu o hale getirmem gerekiyor. Ve beyazım da sıkıntılı bir süreç içinden geçiyor birazcık. Kurumaya yakın bir süreç içinden geçiyor. Üzücü. <clears throat> Boya yapmak çok eğlenceli oluyor aslında. Gerçekten çok eğlenceli oluyor. Çok değil, hemen şöyle bir parça kapağından kırmızı almaya çalışacaktım da pek mümkün oldu. Başardık. Şimdi şurada rengimi ayarlamam lazım. Beyaz ekleye ekleye istediğim rengi Sanırım bu rengi açarak istediğim renge ulaşacağım. Ama işin içine birazcık kırmızı katmamız gerekebilecek mi? Gerekecek. Şimdi bunu alıp uygulayacağız bu alanı. Boya çabuk bitmesin diye <clears throat> ve birazcık da açmak adına sulandırıyorum. Hem de daha rahat işlem yapabiliyorum böylece. Resim falan okumuyorum. <laughs> Ne bu gerginlik, ne bu böyle. Bir şeyler anlatma çabası. Boyuyorum yani düz. Rahatta kalın, halledeceğiz. Bebeğim rahat ol, yaptıracağız tırnaklarını. Şimdi zaten bu astar boya olacak. Önemli olan ben yazının şu an buradaki yazının kapanmasını istiyorum yani olay bu. Şu anlık gidişatımız böyle. Ay kamerada kötü gözüktü. Ama hayır. Gerçekten kötü değil. Ay vernikledim. Ve böyle. Doing yazmadım. Çünkü sığmayacaktı. Büyük yazdım fark ettim. Birazcık çarpışık çırpışık ama el yapımı olunca böyle oluyor. Şimdi bu tarafında da aynısı var ama buradaki verniğin kurumasını beklemem lazım. Buradaki vernik kuruduktan sonra bu tarafa da çizim yaparız diye düşündüm. Şöyle kocaman bir yuvarlak çizip içine dalga resmi yapabiliriz.
Güzel olur. Onun da taslağına bakayım. Bunun da kurumasını bekleyelim. Başımın ağrısı da birazcık geçti gibi. Bir kahve yapar, birazcık da ders çalışırız. Evet, bir saniye. Ve tada! Bence gayet güzel oldu. Verniklendi ve kuruması bekleniyor şu an. Aşırı güzel oldu bence. Şöyle göstereyim. <laughs> Vücuduma değdirmeden. Bence gayet çok tatlı oldu. Bu tarafını daha çok beğendim. Çünkü nazar boncuklarına bayılıyorum. Ve bence harika oldu. Şimdi bunu kuruması için koyduğum yere asıyorum. Ve birazdan ders çalışmaya geçeceğiz. Ama masamın üstünü de temizlemem lazım. Şimdi masamın üstünü temizleyeceğim ve ondan sonra ders çalışmaya geçeceğiz. Kahvemi hazırladım. Birazdan görüşürüz. Evet. Şimdi edebiyat hocamız not atmıştı. Şimdi bu notlardan küçük küçük aklımda kalacak. Yani zaten kısa olan notu daha da kısaltacağım. Net, öz ve böyle aklımda daha çok kalacak şekilde ve buradaki eserleri birazcık hikayeleştirerek aslında kullanmak istiyorum aklımda. Kullanmak istiyorum aklımda biraz <sighs> eserleri hikayeleştirerek ezberleyeceğim. Bu şekilde aklımda daha güzel kalır diye düşünüyorum. Bu şekilde aklımda daha iyi kalır diye düşünüyorum. O yüzden öyle bir yol izleyeceğim. <clears throat> Zaten günün kalan saatini ders çalışarak geçiririm. O yüzden videonun kapanışını şimdiden yapıyorum. Ders çalıştığım kısımları çekmeyeceğim. Çünkü gerçekten izlemek aşırı sıkıcı oluyor. O yüzden. Ama eğer çekmemi istiyorsanız aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Ama benim için, yani ben aşırı sıkıcı olduğunu düşündüğüm için çekmeyeceğim o kısımları. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.